Ben Caner.
Ben Gökhan.
Fevziye Tezcan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Bölümü on birinci sınıf öğrencisiyiz. Bugün sizlere okulumuzdan ve bölümümüzden kısaca bahsetmek istiyoruz.
Okulumuzda altı yüz dört öğrenci ve elli altı öğretmen bulunmaktadır. Toplamda dört meslek dalı bulunmaktadır. Bunlar elektrik elektronik teknolojisi alanı, makine teknolojisi alanı, motorlu araçlar teknolojisi alanı, metal teknolojisi alanı.
Alanımız elektrik elektronik üzerine farklı birçok derste öğrenim imkanı sağlamaktadır. Bu dersler arasında elektrik elektronik teknolojisi, elektrik elektronik ölçme, elektrik elektronik teknik resmi, endüstriyel kontrol arıza analizi, elektrik makineleri ve kontrol sistemleri, endüstriyel kontrol sistemleri ve elektrik motoru gibi dersler yer almaktadır. Alanımızdan mezun olan öğrenciler G S M, özel sektör ve kamuda çalışabilme imkanı bulabilmektedirler. Ayrıca alanımızdan mezun olan öğrenciler teknisyen unvanı almaktadır. Şimdi ise size dersteki deneyimlerimizden kısaca bahsetmek ve göstermek istiyoruz.
Endüstriyel kontrol ve arıza analizi dersinde elektronik devre elemanlarını tanımayı ve ölçmeyi öğreniyoruz.
Ya Bedirhan'a demişsiniz. Bedirhan
Elektrik elektronik dalını seçme amacım küçüklükten beri elektriğe olan ilgi ve merakımdır. Gelecekte elde etmek istediğim mesleğin elektrik elektronik üzerine kapsamlı ve çok yönlü olması, ayrıyeten bu dalda öğrenme faaliyeti ve uygulama imkanının en üst düzeyde olmasıdır.